Merhaba arkadaşlar, çok güzel bir şerbetli tatlı tarifiyle karşınızdayım. Buyurun hiç vakit kaybetmeden başlayalım. iki buçuk su bardağı şekerin üzerine üç su bardağı su ilave edip şerbetimizi güzelce kaynamaya alalım. Şekerimiz eriyene kadar karıştırdık. Kaynamaya başladığında içerisine çeyrek limonu atalım. Kısık ateşte on beş dakika kadar kaynamaya bırakalım. Bu arada hamurumuza başlayalım. bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, bir çay bardağı irmik, iki çay kaşığı kuru maya, iki yemek kaşığı kadar çekilmiş fındık, ceviz, o sizin tercihinize kalmış. Onu da ilave edelim. Sıvıları tamamen karıştıralım. İçerisine çok katı bir hamur elde etmeyecek şekilde unumuzu kontrollü bir şekilde ilave edelim. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Yumuşak, hafif ele yapışır kıvamda bir hamur elde edelim. Gördüğünüz gibi yumuşacık. Burada hamurumuzu ikiye bölelim. Böldüğümüz hamurun yarısına bir yemek kaşığı kadar kakao ekleyip kakaomuz tamamen karışana kadar yoğuralım. İki renkte hamurumuz hazır. Bu hamurlarımızı açmaya başlayalım. Tek parça halinde hamurumuzu merdane yardımıyla büyütelim. İnce bir şekilde hamurumuzu açıyoruz.
İkinci hamurumuzu da aynı şekilde açalım. Açtığımız hamurları üst üste koyalım. Hafif düzleştirelim üzerine. Şimdi hamurumuzu saracağız. Bu şekilde ikisini bir arada güzelce rulo yapalım. Bunun tamamını sarmayalım arkadaşlar. Çok büyük oluyor. Yarısını sarıp bıçak yardımıyla keselim. Diğer parçamızı da ters çevirdim. Bu sefer beyazı altta kaldı, kakaolusu üstte. Görüntü, görüntü açısından değişiklik olsun diye bu şekilde yaptım. Aynı şekilde devam edebilirsiniz ya da farklılık katsın istiyorsanız hamurunuzu ters çevirin, bu şekilde onu da sarın. Bu şekilde bir parmak kalınlığında keselim. Hamurumuz yumuşak olduğu için keserken elimizde hafif şekli kayabilir. Onu hafiften yuvarlayalım bu şekilde. Kurabiyelerimiz hazır. yüz seksen derecelik fırına pişmeye gönderelim. Kurabiyelerimiz pişti. Çok aşırı kızartmamıza gerek yok. Ee, ilk sıcaklığı çıktıktan sonra oda sıcaklığındaki şerbetimizi ekliyoruz. Kurabiyelerimiz sıcak, şerbetimiz oda ısısında olacak. Buraya kadar izlediyseniz videolarıma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.